Antik Mısır öyle entrikalar ve öyle esrarengiz olaylarla dolu ki bunun hakkında bir belgesel yapsak onlarca bölümden oluşurdu. Tarihin en ünlü Mısır firavunlarından biri olan Tutankamon belki de bu gizemli tarihin en ilgi çekici krallarından biriydi. Kendisinin bu kadar ünlü olması ve hakkında Tutankhamun'un laneti gibi söylentilerin dolaşması şüphesiz onlarca Mısır firavundan sadece Tutankhamun'un mezarı ve hazineleri günümüze kadar el değmemiş bir şekilde ulaşması. Tabii bu kralın ününe ün katan diğer etkenlerden bazıları mezarının laneti, onun meteordan yapılmış yıldız hançeri, vücudunun yapısında şekil bozukluğundan dolayı tuhaf olması ve genç yaşta ölmesi bu etkenlerden bazıları. Kendi kız kardeşiyle evlenmesi bu Mısır kralına olan ilgiyi daha da arttırıyor. Bir düşünün, kim 9 yaşındaki bir kızla veyahut da kız kardeşiyle evlenebilir ki? Düşündüğünüzde insanın kanı çekiliyor. Farkındayım ama hepsinin mantıklı birer açıklamaları var. Bu gizemli olaylara bu videoda bütünüyle yer vereceğim. Ben Bilgin Yaman. Videoma ve Geçmişin Sırları kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce hemen bu emeğimin karşılığında videoyu beğenerek bana destek olabilirsin. Bu arada konu kalmadığı için yorumlarda fikirlerini belirtmeyi unutma. Lafı fazla uzatmadan hazırsanız başlayalım. Tarihler Antik Mısır'da M.Ö. 1300'lü yılları gösteriyordu. Her Mısır firavunun hayatı gibi güzel olması gerekirken en ünlü Mısır firavunu olan Tutankamon için hayat hiç de iyi gitmiyordu. Ömrü boyunca hastalıklarla ve vücudundaki bulunan şekil bozukluğu nedeniyle koltuk değneklerine hapsoldu. Çünkü bunun en büyük nedeni tabii ki de onun anne ve babasıydı. Babası olan Akhenaton ve annesi olan genç kadın lakaplı kadın kuzendiler. Bu akraba evliliği yüzünden de genetik hastalıklar kralı sarıp sarmaladı. Akraba evliliği Mısır kralları için olağandı. Çünkü amaçları kralın soyunu ve hanedanlığı bölüşmemekti. Akraba evliliği yüzünden de Mısır kralları hep hastalıklar ile yüzleşmek zorunda kaldı. Kendisi de zaten kız kardeşiyle evlendi. Ama soyunu maalesef ki devam ettiremedi. Annesi bilinenin aksine Nefertiti değildi. Bu bilinen yanlış bilim adamları tarafından ve arkeologlar tarafından doğrulandı. Eğer lanetli kraliçe Nefertiti hakkındaki videomu izlemek istersen de yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsin. Çünkü en çok merak edilen Antik Mısır'ın gizemi bu iki insandan geçiyor. Tutankamon'un kendisine ait olduğu bilinen bir hançeri var ve bu hançer yıldız hançeri olarak tarihte yerini almıştır ve bu ünün bir hikayesi var. Anadolu civarlarına düşen bir meteordan yapıldığı düşünülen bu hançer bilim adamları tarafından da doğrulandı. Çünkü bu dönemlerde bu kadar gelişmiş ve karmaşık bir alaşım yoktu. Hançerin içeriği demir, nikel, kobalt gibi bazı metallerin karışımından oluşuyordu. Zaten bu dönemlerde de bu kadar gelişmiş bir alaşım yoktu. Tutankamon'un laneti ise her yeri sarmış, mezarına dokunanları da ölümün kanatlarını saracağı bu mezarın girişine yazılmıştı. Bu uyarının sonrasında gelen ölümler ile doğrulanacağı ve neredeyse 100 yıldır bu lanetin dilden dile dolaşmasına neden olmuştu. Lahit'in bulunmasından bu yana 100 yıl geçti. Bulunduğu tarihlerde bu yazının tercüme edilmesi ve peşi sıra gelen ölümler ile ün kazanan bu çocuk kral, işin aslının genel olarak binlerce yıldır kapalı kalan mezarın içerisindeki oluşan zehirli gazlar neticesinde çalışanlarının birçoğu ciğerlerinin iflas etmesiyle vefat ediyor. Bunu finanse eden lordun ise kandaki bulunan bir iltihaptan dolayı ölmesi ve bu mezarı bulan arkeoloğun sefalet ve fakirlik içinde ölmesi de yer alıyor. Bu nedenden dolayı da bu lanetin iyiden iyiye halk tarafından onaylanmasına neden oluyor. Halbuki hepsinin mantıklı ve bilimsel birer açıklaması var. Çocuk kral olan Tutankamon 9 yaşındayken tahta geçiyor. Akraba evliliği yüzünden de koltuk değneklerine mahkum bir durumda. Kafatasının şekli ise normal insanlara kıyasla çok daha uzun duruyordu. Eski krallar kendilerini halktan ayırabilmek adına vücudunun bazı kesimlerini değiştirmekteydi. Kimi halklar kafataslarını uzatıyor, kimisi kadınlarının boyunlarını uzatıyor, kimisi ise ayaklarını küçültüyordu. Bu olayları düşündüğümüzde belki de kafatasını uzatmak kendisini halktan ayırma gayreti olarak gözükebilirdi. Ama bunun bir genetik hastalık olma ihtimali de var. Yürüme güçlüğü çektiği için mezarında 100 adete yakın koltuk değneği bulunmaktaydı. Bu kralın trajik hikayesi ise bir suikaste kurban gitmesiydi. Yapılan araştırmalarda başının arkasından bir darbe aldığı ve bunun üzerine vefat ettiği anlaşılıyor. Ayrıca Tutankamon öldükten sonra başa vezirinin geçmesi bu olasılığı iyiden iyiye arttırıyor. Tutankamon öldükten sonra başveziri onun karısı yani kız kardeşiyle evlenerek tahta geçiyor.
ve uzun bir süre hüküm sürüyor. Kendisi yaklaşık 18 yaşlarında vefat ediyor. Bu yüzden de piramidi olmayan ve çocuk kral lakaplı bu firavun her zaman ilgi konusu oldu. Mezarında ise her şey var. At arabası, yemekler, silahlar, tarihin en eski senet oyunu yani Monopoly'nin bir benzeri bile mevcut. Ve tabii bolca altın. Altın heykellerle donatılmış bu mezar bugüne kadar korunarak gelmesi, geçmişe ise ışık tutmasına vesile oldu. Genelde bir mezar bulundu mu soyuluyor ve geriye hiçbir şey kalmıyor. Tutankhamun'un ünlü olması ne lanetten ne de başka bir şeyden. Tüm sebepleri sizlere saymış olduğum, mantık çerçevesinde anlatmış olduğum konulara dayanıyor. Belki de bizlerin dahi keşfedemediği başka esrarengiz olaylar da olabilir. Belki de Tutankamon çok daha bilinmez ve gizemli bir kraldı. Bunu bilemeyiz. Sonuçta her zaman bilim ve mantık haklı çıkar. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.